Paşinyan, palamal rov, ranşe çem dumal. Nepanyatna, onu mudrilse razıgrat Erdoğan'ı razazlil Putina. Ondarca nazval Erdoğan'a novum Gütlerom. No Samstal stal faşistom, razıgaya vaynu, i sam stal A Erdoğan, a Erdoğan, stiyor bu paraşok, ikol Paşinyan ili Nikol Faşistiyan, kak abusuna abman oval sebeye isvayva tak bu det pradalcak, dal şey toşto on duma et, umey Abmani loz eta yevo sila, paçemu kremel atvernuzi Prizyol vavlast Suulitsa Kreml mnogoy godne dopuskal eto po slekashvili Prikhod vavlast Suulitsa stal urokom dlya Rossii ona delala v bor'bye mezhdu Pashinyanom i Erdoganom apobedil Aliyev ved Rossiskaya Federatsiya eto yest' Rossiskaya Federatsiya uzhe istoricheskiy moment Armenia nachala terpet Bayanlı paraje ne kanet bilizok çeles dvatsa tevitlet ne zavisim osti foto çevo davyal armeno nikol faşistiyan Azerbaycan nanyos sakruşi telni udar po armeni ipabedil faşistiyan vızalojnika vedon sam razcigal vayunu front lopnul sovsek staron faşistiyana abigrali az i Azerbaycan bu itoge vernul İskon zemli. Akupantam kanet. Patpişitsin ama YouTube kanal.